Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle bugün sizlere T Y T Matematik onlu branş denemesi ve A Y T Matematik branş denemesi tanıtmak istiyorum. Bu denemelerimiz Ucgen Akademi yayınlarına ait. T Y T Matematik branş denemesinden başlayacak olursak neden bu denemeleri tanıtıyorum? Önce onlara, ona değinmek isterim. Geçtiğimiz üniversite sınavında birçok sorusu çok benzer veya çok yakın olduğu için büyük bir başarı elde ettiğini düşünüyorum yayın evinin. Bu nedenle de bu sene üniversite sınavına girecek öğrencilerin tamamının bu soru, bu soruları, bu denemeleri kesinlikle çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, piyasada çok fazla yayın var. Hepsini çözmek gerekir elbette. Çözebildiğiniz kadar çözmek gerekir ama bunu özellikle çözmenizi tavsiye ederim. E, birinci özelliği, dikkat ederseniz burada yüz altmış beş dakika süreye göre hazırlanmıştır diyor. Bu çok enteresan çünkü bu Türkiye'de başka hiçbir yayın evinde ya, ya da denemenin üzerinde olmayan bir ibare. Tür, yani yüz altmış beş dakikaya göre ayarlanmış, ben başka hiçbir deneme görmedim, olduğunu da e, düşünmüyorum. E, bunu özellikle belirtmek isterim. Ayrıca soruların tamamı yeni nesil üniversite sınavına T Y T'ye göre hazırlanmış. A Y T sınavı soruları da aynı şekilde e, bir deneme. E, kısaca bahsedecek olursam deneme T Y T branş denemesi on tane denemeden oluşuyor. Bu on denemenin üç tanesi kolay, beş tanesi orta seviye, iki tanesi, son iki tanesi de biraz zor seviye arkadaşlar. E, tabi sınav nasıl geleceğini bilmediğiniz için bunun or, kolay, orta, zor şeklinde hepsine hazırlıklı olmamız gerekiyor. Denemenin e, soruların tamamı video çözümlü. Ben e, özellikle video çözümleri için e, uygulamayı indirdim. Şurayı okuttuğunuz zaman video çözümleri için kapak üzerindeki kare kodu okuttuğunuz zaman direkt video çözümlerini indirebiliyorsunuz. Birkaç tane sorunun deneme sorunun çözümlerini inceledim. Çözümler daha çok hani zaman alıcı sorulardan oluşuyor demiş demek isterim. Sorular biraz zaman alıcı sorulardan oluşuyor. Neden? Çünkü yüz, geçtiğimiz sınavlar biliyorsunuz yüz otuz beş dakikaydı. Sonra yüz altmış beş dakikaya çıkarıldı. Bu deneme de yüz altmış beş dakikaya göre ayarlanmış. Yani biraz daha zaman alıcı sorular kullanılmış. Ancak çözüm videolarına baktığımda soruların kısa yolları gösteriliyor. Yani evet, sorular uzun, sorular biraz zaman alıcı ama videolara baktığınız zaman arkadaşlar emin olun soruların çok daha basit, çok daha hani kısa sürede çözülebileceği sorular olduğunu fark ediyorsunuz. Bu da size emin olun çok fazla şey katacaktır. Ayrıca biliyorsunuz sadece T Y T sınavı değil, A Y T sınavı da geçtiğimiz sene güzel sorulardan oluştu. Ve A Y T sınavının soruları da geçtiğimiz sene Üçgen Akademi'nin A Y T denemelerine birçok sorusu benziyordu. A Y T denemesini de ayrıca belirti, tanıtmak isterim. A Y T denemesi de yine on denemeden oluşuyor. üç kolay, beş orta ve iki zor seviye şeklinde. Biliyorsunuz sınav bazen kolay bazen zor e, olabiliyor. Sizin tüm yani soruların nasıl gelirse gelsin hazırlıklı olmanız gerektiğini düşünüyorum. Yine A Y T denemesi de yüzde yüz video çözümlü. Tamamı, yani soruların hepsinin video çözümü var. Ben e, geçtiğimiz sene öğrencilerime aldırmıştım. Açıkçası sınavdan çıkan öğrenciler hocam e, yani Üçgen Akademi'nin son denemesine girmiş gibiydim. İşte Üçgen Akademi'nin de, bir tane soru Üçgen Akademi'de çözdüğüm sorunun aynısıydı falan diye yorumlar aldım. E, kesinlikle bu sene sınava girecek tayfanın bu soruları çözmesi gerektiğini e, ve bu denemeleri özellikle süre tutarak tabii ki çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki hocam hani bir matematik öğretmeni olarak süre olarak ne tutmamızı önerirsin? Sonuçta bunlar branş denemesi arkadaşlar. T Y T denemesini alıp seksen dakika, hani mümkünse yetmiş beş, indirebiliyorsanız yetmiş, indirebiliyorsanız hani en altmış altmış beşe kadar indirmenizi tavsiye ederim. Özellikle hedefi yüksek olan öğrencilerin kırk soruda minimum otuz otuz beş yapmanız gerektiğini düşünüyorum ilk başlarda. Tabii T Y T konularına çalıştıkça netlerinizi daha çok arttırabilirsiniz. Ee, okul açısından iki denemenin de akıllı tahta uyumlu olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Akıllı tahta uygulamaları mevcut. Ee, söylediğim gibi A Y T denemesine geçecek olursam A Y T denemesinde e, tahminen biliyorsunuz yetmiş beş seksen dakika verebiliyorsunuz A Y T branş denemelerine. Buna da yetmiş beş seksen dakika verebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Geçtiğimiz sene çok fazla soru tutturduğu için bu denemeleri özellikle tanıtmak ve iyi hazırlanan öğrencilerin bu denemelerin hepsini çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu çözdüğünüz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. En azından birini alın arkadaşlar. Çözün. Zaten ikincisini otomatikman alacaksınız. Siz de e, göreceksiniz. Söylediklerimin ne demek istediğimi anlayacağınızı düşünüyorum. E, bu, bu kadar da arkadaşlar. Önümüzdeki sene sınavlarınızda başarılar diliyorum. Zor bir süreç, zor bir e, zaman, stresli bir zaman. Hepinizin sakin, düzenli ve tertipli çalışmanızı tavsiye ederim. Düzenli çalıştığınız takdirde başaramayacağınızı düşünmüyorum. Güzel yayınlar, iyi yayınlarla çalışın. Zamanınızı boşa harcamayın. Doğru yayınlarla çalışırsanız doğru hamleler yapar. En azından doğru zamanda doğru sorular çözmüş olursunuz. Çok fazla doğru dedik. Doğru bir e, sınav, güzel bir sınav geçirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.